Sakın kıpırdama Yılmaz Efendi. Geç. Yolculuk buraya kadar Yılmaz Efendi.
Mapushane köşelerinde öleceğim sanma Gaffur. Sağ kalacağım. Ve geri gelip senin o pis gırtlağını keseceğim.
Sağ mı kalacaksın? Yılmaz. Sen öldün. Bir öbür tarafa yollaması kaldı. Gebereceksin Yılmaz. Sürüne sürüne gebereceksin.
O tetiği çek Gaffur. O tetiği çek. Aklın varsa o tetiği çekersin. Niye biliyor musun? Çünkü şimdi o tetiği çekmezsen senin ölümün benim elimden olacak.
Çekeceğim. Ama önce de bana. Züleyha'ya bir diyeceğim var mı?
Ne oldu Züleyha'ya? Züleyha nerede?
Çok merak ediyorsun değil mi? Ha? Çok merak ediyorsun Züleyha'yı.
Ne oldu Züleyha'ya?
Hiç bilmesen daha iyi.
Ne yaptınız Züleyha'ya? Züleyha nerede? Gaffur!
Bir bacına sahip çıkamadın Yılmaz. Züleyha onun bunun malı oldu.
Ne yaptınız Züleyha? Gaffur! Gaffur ne yaptınız Züleyha'ya? Gaffur! Gaffur!
Hey yavrum hey. Ya büyük hanımın hayatını kurtardın sen Gaffur ağa. Sana artık havada karada ölüm yok ha. Bir bacına sahip çıkamadın Yılmaz. Züleyha onun bunun malı oldu.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.